Bugün sizlerle birlikte Wildcraft'ta olarak oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu böyle yükleyin. Çok eğlenceli bir oyun. Böyle 5 yaşında kendinize bir eş buluyorsunuz. Sonra ikiniz, yani eşiniz ve kendiniz 10 yaşına gelince çocuklarınız olabiliyor. Ben oynuyorum. Çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. Bu benim ailem. Petiniz olabiliyor. Yani yanınızda bir hayvan oluyor. Bunların hepsi saldırabiliyor arkadaşlar. Mesela bir hayvan size vurdu veya siz ona vurdunuz. Hemen onlar koşuyor, size yardım ediyor arkadaşlar. Şimdi biz Eskimus'u öldüreceğiz. Eskimus bir geyik arkadaşlar. Ama farklı ve büyük bir geyik. Burada da bir hediye edin diye bir şey yazıyor. Bağlantı süresi doldu. Bazen böyle oluyor. Şimdi buradan bir de derinizin rengini değiştirebiliyorsunuz. Buradan yeni gelen Wild Kulüp tarafından gelen, yani yeniler bunlar arkadaşlar. Burada da mistikler var. Bunları göremiyoruz. Ancak açıldığında böyle rengi tam olarak gözüküyor ve ben YouTube'da bunun resmini görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle uğulayıp arkadaşlar bu turuncu şeyler sizin düşmanınız. Yiyeceğiniz ve yiyebileceğiniz hayvanlar. Mesela bir deneme olarak bir hayvanı öldürelim. Şurada Eskimos'u gördüm. Ona doğru gidiyorum şimdi. Bu arada burada gördüğünüz ev işareti, yani yanda. Ona basınca eve gidiyorsunuz. Yani hiç yürümeden hızlıdan eve gidiyorsunuz. Ve buradaki gülen yüzü işaretine bastığınızda eylemler geliyor. Mesela buna bastık, o eylemi yapıyorsunuz. Uğulaya bastınız, uğuluyorsunuz. Burada bir tilki gördük ama nerede? Ha, buradaymış. Vurduğunuz anda bak o bize vurdu. Arkamdaki yani benim yavrularım falan saldırıyor. Hay, petim de saldırıyor arada.
Sonra bu öldük arkadaşlar, bunu yiyebiliyorsunuz da. Çok gerçekçi bir oyun. Ve arkadaşlar buradan kendi isminizi değiştirebiliyorsunuz ama cinsiyetinizi değiştiremiyorsunuz. Öyle göstereyim. Buradan kıyafet seçebiliyorsunuz. Buradan böyle kafanıza veya başınıza işte ikisi de aynı şey. Bir şeyler koyabiliyorsunuz. Gözünüzün rengini değiştirebiliyorsunuz. Bu çok korkunç geliyor bana. Buradan da eylemleri alabiliyorsunuz. Bana en komik gelen bu. Allah'ım ya. Sonra bu da Wild Club tarafından verilmiş. Anam. Çok garip. Veya bu var. Bunda bu arada arkadaşlar çoklu oyuncu, yani birlerle online birleşebiliyorsunuz ve burada kendi petiniz var. Buradan petiniz falan çıkarsa ona basıp oynayabiliyorsunuz. Benim ilk önce baykuşum vardı ama efsaneviymiş. Bir şey olmaz dedim. Sonra kedi çıktı. Kedi de çok sevimli buldum. Ve kediyi aldım arkadaşlar. Burada da aksesuarlarını falan koyabiliyorsunuz. Mesela ben bunu takabilirim. Çok garip oldu. Ben böyle daha sevimli buluyorum. Ama arkadaşlar benim bu kurtlama kıyafet giydirmeme nedenim hiç doğal olmaması. Yani ben doğal olarak düşünmek istiyorum her şeyi. Ve şimdi oyuna devam ediyoruz. Bu arada 1000 lira kazandığınızda buradaki sandığı yani alabiliyorsunuz. Yani o gördüğünüz mistik veya başka deliler gelebiliyor arkadaşlar burada. Veya hayvan alabiliyorsunuz. Diğerkinde belki vaşakla oynayabilirim. Veya tilkiyle. Tilkiyle pek güçlü değilim ama vaşak ve kurt da güçlüyüm. Eskimos neredeymiş ona bakalım. Eskimos burada. Evet, bu gördüğünüz geyik Eskimos. Bunu böyle vurarak 2 saat <laughs> böyle çeviriyorsunuz. Arkada saldırıyor onlar.
Ya ben böyle sizi bekletmeyeceğim. Videoyu durduracağım. Öldükten sonra, yani bunu öldürdükten sonra yine açacağım arkadaşlar. Bir dakika, bir kurtulayım bundan. Hayır, sıkıştım taşın arkasına. Çık git. Git git git. Gider misin? Gider misin? Lütfen. Arkamdan dolaşıyor ve beni sinir ediyor. Hala vuruyorsa ölmemiştir. Gitti, gitti, gitti. Oh be. Tamam, ben durduruyorum. Bay bay. Arkadaşlar tam olarak öldürmedik ama canı çok az kaldı. Yine onun yanına gidiyoruz. Nerede? Burada. İnşallah baştan başlatmamıştır beni. Çünkü yoksa çok kızarım. Hı, tamam, baştan baş. Oo, canı yükseliyor giderek. Az önce 600'lerdeydim. Aman. Evet, az kaldı canım. Arkadaşlar bu arada kırmızı yer canı, eğer kırmızı yer bitince o ölmüş oluyor. Ve gördüğünüz üzere şurada canın altında mavi bir yer var. İşte o bizim enerjimizi gösteriyor. Ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere öldüm. Ve 20 tane yeme hakkımız var bunu arkadaşlar. Bunu ağzımıza alamıyoruz. Ama mesela kokarca, rakun mesela burada gördüğünüz üzere üstte vardı az önce. <laughs> Ben yanlışlıkla kapattım. Onu yapabiliyoruz. Yani ağzımıza alabiliyoruz. Ve görevlerimiz oluyor yanda gördüğünüz üzere. 5 tane kokarca, 5 tane şey, adını unuttum, neydi onun adı ya? <laughs> Rakun ve 4 tane de tilki öldürmem gerekiyormuş. Ben yiyorum. <laughs> Bitirdim siz ben konuşurken. Ve arkadaşlar eylemin üzerinde harita var. Haritayla burayı işaretliyorsunuz. Mesela buraya gitmek istiyorsunuz, işaretliyorsunuz. Sonra uğurluyorsunuz. Burada bir dakika, nereye gittim? <laughs> Ha, işaretlediğiniz yer gözüküyor bakın. Ah, gösteremedim, bir daha yapayım. Burada işaretlediğiniz yer gözüküyor. Oraya gidince istediğiniz yere gelmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir rakuncuk sataşmaya çalışıyor. O yüzden gidiyoruz. Eve gitmek için bildiğiniz üzere eve tıklıyoruz. Bekliyoruz. Evet, şu anda evimizdeyiz. Eviniz böyle bir yer. Yani kendi eşyalarınızı kendiniz koyabilirsiniz. Ben böyle yaptım.
Televizyon aldım. Bütün paramı bunun için harcadım arkadaşlar. Bu televizyon için. Çalışacak sandım ama bir türlü de çalışmıyor. Burada arkadaşlar altta gördüğünüz üzere bazı düğmeler var. Z harfi zaten uyumak biliyorsunuzdur. Şurada kalkan işareti. Mesela buna bastığınızda aile üyeleriniz yatıyor. Yani dışarı çıkmıyor ama petiniz hala sizinle. Eğer petinizi de devre dışı bırakmak istiyorsunuz arkadaşlar, petinizin üstüne getireceksiniz ve şuradan derilere girip şu çarpı işaretini basıyorsunuz. Hayvan seçilmedi, o size uymaz diyor. Yani artık petimiz yok. Ama alabiliyoruz geri tabii ki de. Niye geri alalım? Ay, ne yaptım? Ve arkadaşlar onları yine kaldırmak için yine aynı düğmeye tıklıyorsunuz. Ama düğmenin şekli değişiyor. Kalemle de arkadaşlar böyle kendi odanızdaki eşyaların yerini değiştirebiliyorsunuz. Evet, ben <laughs> ne yaptım? Hayır. Böyle değiştirebiliyorsunuz istediğiniz zaman. Ama eşya almak için onun yanındaki sepete basıyorsunuz ve buradan size eşyaları gösteriyor. En önemlisi ise sadece petlerin cinsiyeti değiştirebilir. Bakın erkek yaptım, kadın yaptım. Şu anda uyuyoruz. Bu arada arkadaşlar mesela ne yapmak istiyorsunuz? Diğer kurtların eylemlerini değiştirmek istiyorsunuz. Gördüğünüz üzere ben ona basılı tutunca böyle ismi yazıyor. Bir dakika göstereyim şundan. Mesela Ice. İsmini ben Ice koydum. Buna basınca kendi sadece o kalıyor. Ama şu gülen yüze bastığınızda arkadaşlar istediğiniz eylemi yaptırabiliyorsunuz ona. Şimdi gece oldu arkadaşlar. Bunu istediğiniz yerde oynayabilirsiniz. İlk girdiğinizde size şunu soruyor. Nerede yaşamak istersin? İstediğin zaman böyle karlı ormanda, vahşi düzlüklerde, çiftliklerde, giant ormanında, savanda yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların üzerine binmek için burada üste çıkan şeye basıp, yani düğmeye basıp Yatıyorsunuz. Mesela ben burada yatakta oturdum. Yani çok garip. Kurtun böyle eşyaları taşıyabilirim, ben hiç bilmiyorum. <laughs> Eskiden bu eski sürümünde arkadaşlar burası mağaraydı. Ama niyeyse bunu böyle değiştirmişler. Evet, şu anda edinebilirsin. Hediye alacağım. Hadi. Ya Allah'ım. O zaman buradaki sandığa basıyoruz. Deri geldi. Göz geldi. Yine alıyoruz. Al al al. Son hakkımız sanırım. Hayvan. İkinci kere geldi arkadaşlar. Ben de bu ayı vardı zaten. Göz gelmiş. Bu arada arkadaşlar bu Raz Rocket diye bir oyun yapmış. Oyuncunun yapımları bu Turbo Rocket'miş, pardon. Dragon Simulator Online var. Dog Simulator Online ve Cat Simulator Online var. Dog Simulator'de çok hızlı büyüyorsunuz. Cat Simulator'de yavaş yavaş büyüyorsunuz. Dragon Simulator'ı ben çok az oynadım. Ama bildiğim kadarıyla yani çoklu oyuncu dediğinizde hiç kimse gelmiyor. Neredeyse hiç kimse oynamıyor çünkü. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Eskimos'u yendik. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Bay bay.